Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Yeni bir eğitim videosu ile karşınızdayız. Şimdi ben size Solidworks'te bir tane çay bardağı modelleme yapacağım. Bu çay bardağı modellemesini döndürerek, kat oluşturarak yapacağım. Ama içini de, çay bardağının içini de e, buradaki kabuk boşaltma ile yapacağım. Şimdi hemen ön düzleme geliyorum. Bir tane çizim açıyorum. Karşıma şu şekilde çizimi alıyorum. Ee, daha doğrusu bir, bir tane line alıyorum. Yukarı doğru çizdim ve bıraktım. Daha sonra şuradan bir tane spline alıp şöyle, şu şekilde hafif çay bardağımızın hafif altında olan şu şekilde. Gerçi biraz daha şurası aşağıda oluyor. Şurası aşağıda, şurası biraz daha şu şekilde. Şöyle, evet. Şöyle. Şuradan tekrar spline alalım. Pardon, daire almışız. Spline. Şu şekilde. Ve şöyle yaptık. Bunu da şu şekilde C T R L tuşuna basarak yatayda hizalı yaptık. Şöyle şuranın arasını otuz beş milim kırk yapalım. Tabii ki şunları da şu şekilde istediğiniz gibi ayarlama yapabilirsiniz. Şunun boyutunu da veriyorum. doksan ikiymiş. Bunu yüz yapalım. Şu şekilde. Bardağımızın şurada bombelini şuradan böyle biraz yukarı alalım. Şu şekilde gayet iyi oldu. Şuradan bir tane line alıyorum. Şuraya tıkladım. Ve şeklimi verdim. Şurada gördüğünüz gibi Şuradan şuraya tıkladım. Şu arayı verdim. Bunu otuz bir otuz yapalım. Şu şekilde. Evet, iyi oldu. Ee, buraya geldim. Arkadaşlar tekrar gösteriyorum. Hızlı olmasın. İlişkileri göster ve sil. Buradan tıkladım. Bir çizimi tamamen tanımlamaya bastım. Karşıma şu şekilde çizim geldi. Hesapla diyorum. Şu şekilde tüm, tüm çizimleri otomatik hesapladı. Ben tek tek uğraşmak istemedim. Ee, daha sonra buradan tabii ki istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Şunu on sekiz yapalım. Ee, bu mesela bunu da otuz yapalım. Bu şekilde yükselsin. Buradaki ve buradaki ölçüleri verebiliyorsunuz. beş on sekiz diyor. Ben şuraya bir tane şuradan radyüs yapmak istiyorum şu köşeye. Şu şekilde evet dedim. Onluk bir radyüs yaptım böyle. Tabii ki geldim. Hesapladım. Şuradan geldim. Çizimi tamamen tamamladım. Hesapla dedim. Ee, şu şekilde oldu, evet. Evet. Şu şekilde bir çay bardağı çizmiş olduk. Tabii ki şurada bir tane, şurada da bir tane köşe kesin keskin çıkmaması için bir tane üç milimlik, bakalım üç milim, üç milim çok, bir milim yapalım. bir milimlik şu şekilde bir tane radyüs yapmış olduk. Tabii ki gene çizim eksik tanımlı oldu. Geldim buradan çizimleri tanımla dedim, hesapla dedim. Çıkarttı. Tekrar unsurlara geldim. Döndürerek kat oluşturmaya tıkladım. Buraya tıkladım. Ve enter dedim. Şu şekilde bardağımı yapmış oldum. Şöyle tabii ki yaptıktan sonra da inceliyorum. Bir yerde bir eksiklik, bir yerde bir hata, bir şey var mı diye. Baktım, inceledim. Ön düzleme dik baktım. Tekrar yakınlaştım. Buralar teğet.
Geldim. Burası da hatta ve hatta daha önce gösterdiğim gibi şuradan kesik kesit görünümü yaparak direkt karşısında alabilirsiniz bardağınızı. Böyle inceleme yapabilirsiniz. Evet, kesit görüntüden çıktım. Evet, bu videoda ilk defa bunu gösteriyorum. Kabuk alma. Kabuk alma bir modelin içini boşaltmadır. Burada zaten küçük şeklinde de görüyorsunuz. Tıkladım. Burada neyin, hangi yüzlerden, hangi yüzün açık kalmasını istiyorsunuz daha doğrusu. Hangi yüzden başlamak istiyorsunuz. Ben burayı seçiyorum. Şu şekilde seçtim. Bunun içini boşaltacak. Ee, daha sonra da burada şu şekilde hangi yüzlerden fazla kalınlık atmasını istiyorsunuz. Ben şu yüzü seçeyim. on milim dedim. Bir deneme yaparak OK'ye bastım. OK dedim. Şu şekilde içini boşalttı. Ama tabii ki bu çok kalın bir bardak oldu. Geldim. Tıkladım. Buradan gördüğünüz unsuru tekrar düzenleyebiliyorsunuz. Tıkladım. on milimmiş. Tabii ki on milim çok. Biz bunu iki milim yapalım. OK diyelim. OK dedim. Ne dedi? Yeniden oluşturma hataları dedi. Yani iki milim yaptığımız zaman hata veriyor arkadaşlar. Sarı yerlerde hata veriyor. Bunu üç yapacağız. Deneyeceğiz. üç yapalım. OK. Gene hata verdi. dört yaptık. Gene hata verdi. beş yaptık. Gene hata verdi. altı yaptık. Gene hata verdi. Bir daha deneyeceğiz. Şunu sildim. Kabuk dedim. Bunu yedi yapalım. Seçtim. OK dedim. Seçtim. Şunu seçtim. üç dedim. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi içini boşalttım. Ee, üç milim verdim. Ama alttan alttan da üç milim verebilirim ya da alttan da şu şekilde şunu altı milim yapalım. Altını seçelim. Şurayı ve şurayı. Şimdi yapalım. OK dedim. Hmm, altta hata veriyor. Altı yapmıyor. Temizle dedim. OK. OK. Sildik, bıraktık. Sildik.
Şuradan kabuk tekrar seçtim. üç milim ya da iki milim diyelim direkt. iki milim seçtim. OK dedim. Tamam. Ve içini boşalttı. Bu şekilde olacak şekilde arkadaşlar içini komple boşalttı. Tabii ki şurada ayarı vermek istiyordum. O da şuydu. Buradaki şeklimiz biraz bozuk, bozuk olduğu için yapmadı. Burada üç milim değil, buradan dört beş milim yukarıda olmasını istiyordum boşaltmanın. Ön izlemeyi göster diyorsunuz. İşte bu şekilde boşaltmış oluyor. Dışa doğru çoğaltma. Bu değil. Bunu da kaldır. Okey. Evet. İçini boşaltmış olduk. Karşıma aldım. Tekrar kesit görüntü yaptım. Bu sefer kesit görüntüde de arkadaşlar böyle şuradan tutup ileri geri yapabiliyorsunuz. Bu şekilde şöyle çevireyim. İleri geri yapabiliyorsunuz. Böyle gördüğünüz gibi. Ya da buradan düzlemler arasında ilerleyebiliyorsunuz. Tekrar çıktım. Ön düzlem dedim. Dik bak. Kesit görüntüye girdim. Bakın. Şöyle çeviriyorum. Şu an ön düzlem seçiliyken ön düzlemden kesit verdi. Buradan düzlemler arası yaptığım zaman üst düzlem böyle. Ben üst düzlem yer tabanda olduğu için oldu. Yukarı doğru yaparsam bu şekilde oluyor. Böyle yaparsam da bu şekilde. Böyle kesit görüntü almış oluyoruz. Tekrar ben geldim. Orta düzleme, ön düzleme pardon. Karşıma aldım. Baktım. OK dedim. Ve bakıyorum. Bakınız. Tam her içine komple bir milim olacak şekilde, bir milim miydi? iki milim pardon. iki milim olacak şekilde komple içini boşaltıyor arkadaşlar. Evet. Bu örnekte de bunu göstermiş oldum sizlere. Neyi gösterdim? Daha bir örneklerimize daha iyi bir model, artık böyle gözle görülür, elle tutulur modeller yapıyorum. Daha sonra döndürerek kat oluşturmaya tekrar göstermiş oldum. Ve aynı zamanda en önemli olan unsurlarımızdan biri kabuk boşaltma, iç boşaltmalı diyebilirsiniz. Bunu göstermiş oldum. Bununla ilgili birçok örnek yapacağım. Ee, bu videonun başlığında zaten E, çay bardağı modelleme olarak yaptım. E, etiketlemesindeki tabii ki kabuk unsurunu etiketleyeceğim. E, bir sonraki örnekte görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. E, sağlıcakla kalın.